Arkadaşlar merhaba. Bugün çiçekli bir bileklik yapacağız. Şöyle normal boyda boncuklarımız ve bir küçük boyda boncuğumuz var. Şöyle misinamız ve bileklik ucumuzu taktım. E, misinayı e, bir metreye yakın kesiyoruz. Tam ortasına bileklik ucunu bağlıyoruz. Şu şekilde ve misinanın uçlarını tutalım. Şimdi gördüğünüz gibi misinanın iki ucunu tuttum. Şu küçük boncuklardan bir tane alıyorum. Boncuğun bir tarafından misinanın bir ucunu, diğer tarafından da misinanın diğer ucunu geçiriyorum. Uzaktan göremiyorum tabii. İkisini ayrı ayrı çekiyorum. Şöyle bakınız, şu şekilde oldu. Tekrar yine küçük boncuklardan bir tane alıyorum. Yine daha önce yaptığım gibi misinanın bir ucunu bir taraftan, diğer ucunu diğer taraftan geçiriyorum. Şu şekilde ve ipi çekiyorum. Evet. Görüldüğü gibi. Şimdi büyük boncuğu alıyorum. Büyük boncukta da aynı işlemi yapıyoruz. Misinanın bir ucunu bir taraftan, diğer ucunu bir taraftan geçiriyoruz. Ve sonra ikisini bir çekiyoruz. Sonuna kadar. Evet, bakın bu şekilde iki tane küçük boncuk, bir tane büyük boncuk olacak şekilde yapmaya devam ediyoruz. Bileğinize ölçün. Ee, bileğinize uyacak şekilde iki küçük boncuk, bir tane büyük boncuk yapalım. Devam edeceğim bu şekilde.
Evet arkadaşlar, iki küçük bir büyük olmak üzere bileğime olacak kadar dizdim. En sonuncuya iki tane küçük bırakıyoruz. Şöyle misinayı bağladık. Misinanın bu ucuna bir tane de demir halka bağlıyoruz. Açıp kapatmak için. Evet, bir tane demir halkayı bağladım. Bağladıktan sonra bu taraftaki misinanın ucunu şu alttaki küçük boncuğun bu tarafından geçiriyorum. Şu taraftaki misinanın ucunu da şuradan diğer tarafa geçiriyorum. Elime takıldı. Ve şöyle tutuyorum. İkisini de tutup çekiyorum arkadaşlar. Sonra şu taraftaki misinanın ucunu, şuradaki misinanın ucunu şu alttaki ikinci boncuğun bu tarafından geçirip şuraya geçiriyorum. Çekiyorum. Şu üstteki misinanın, şuradaki misinanın ucunu da şuradan geçirip diğer tarafa geçiriyorum ve çektim. Yine misinaların yerlerini değiştirmiş oldum ve misina uçlarım şu ikinci boncukta oldu. İki misinanın iki misinaya da üçer tane küçük boncuk takıyoruz. Evet, iki misinaya da üçer tane küçük boncuk taktık. Misinanın şuradaki misinanın ucunu tutuyoruz. Misinaları uzun tuttuğumuz için ucunu bulmakta zorlanıyorum. Bakın şu taraftaki misinamızın ucunu şu büyük boncuğun altındaki küçük boncuğun bu tarafından geçiriyoruz arkadaşlar. Bakın geçirdim, çektim. Bakın şöyle oldu. Şuradaki şuradaki misinamız, misinamızın ucunu da buluyoruz. Onu da şuradan bakın şu ikinci mis, e, ikinci küçük boncuğun bu tarafından geçiriyoruz. Yani birini bir taraftan, diğerini bir taraftan geçirip çiçek haline getireceğiz. Şöyle tutup çekiyorum.
Birinci çiçeğimizi yaptık. Yine misinalarımızın uçlarını tutuyoruz. Şuradaki şu misinamızın ucunu alıp şuradaki şu alttaki boncuğun bu tarafından geçiriyoruz. Hiç boncuk takmadan arkadaşlar çekiyoruz. Sonra bu taraftaki misinamızın ucunu da alıp yine aynı boncuğun bu tarafından, bakın şu ikinci boncuğun bu tarafından diğer tarafa geçiriyoruz. Çekiyoruz ikisini de. Pardon. Evet arkadaşlar. Şöyle sağlı sollu tekrar yerlerini değiştirdik. Şimdi iki misinamızın da uçlarına, iki misinamıza da üçer tane küçük boncuklarımızdan takıyoruz. Evet, bakınız tekrar üçer tane boncuk taktık. Şuradaki misinamızın ucunu tutuyoruz. Şu alttaki büyük boncuğun altındaki küçük boncuğun bu tarafından geçiriyoruz. Ve misinamızın ucunu çekiyoruz. Şöyle yine yuvarlak oluşturduk. Şu taraftaki misinamızın ucunu tutuyoruz. Bu defa boncuğun bu tarafından geçirip diğer tarafından çıkartıyoruz. Uzaktan <laughs> görmekte zorlanıyorum. E, misina da biraz şey olduğu için. Evet arkadaşlar. Şimdi iki tarafında misinalarını çektim. Bakın. Tekrar bir çiçek oluşturduk. Şimdi şuradaki misinamızın ucunu tutup şu alttaki boncuğun bu tarafından geçireceğiz. Buradan geçirdim. Yan taraftan tutup çektim. Şimdi diğer taraftaki misinamızı, pardon. Şimdi şu taraftaki misinamızın ucunu tuttuk ve onu da bu taraftan diğer tarafa geçiriyoruz.
Çiçeğimizi çaprazlama yapmış olduk ve alta geçtik. Evet arkadaşlar, bir kere daha göstereyim. Şimdi iki misinamıza da üçer tane boncuk takıyoruz. Evet, iki misinamıza da üçer tane boncuk taktık. Sağdaki misinamızın, şu sağdaki misinamızın ucunu tutuyoruz. Şu büyük boncuğun, şu büyük boncuğun altındaki küçük boncuktan bu tarafa geçiriyoruz ve misinamızı çekiyoruz ve gördüğünüz üzere boncuk oluşturduk. Şimdi bu taraftaki misinamızın ucunu, soldaki misinamızın ucunu tutuyoruz. Onu da aynı boncuğun bu tarafından sol, soldan sağa geçiriyoruz ve çekiyoruz. Çektiğimizde yine çektiğimizde çiçeğimizi oluşturduk. Bunu sonuna kadar yapalım. Evet arkadaşlar, çiçekli bilekliğimizi tamamladık. Şurada en sonda artan misinaları aralardan dolaştırarak dağıtırsanız daha iyi olur. Kesmemiş olursunuz. Evet. Bilekliğimiz böyle. Ellerimize sağlık.